Herkese merhaba. TDE Burak Akademi kanalına hoş geldiniz. 10. sınıf öğrencilerim, bir önceki dersimizde manileri, ninnileri işlemiştik. Bu dersimizde de türküleri ve ağıtları işleyeceğiz. Sözü uzatmadan türküyle başlayalım. Türkü, Türk halk edebiyatında hem bir nazım şekli hem de bir nazım türüdür. En belirgin özelliği ezgiye dayalı olmasıdır ve bu yönüyle diğer halk şiiri türlerinden ayrılır. Yani bir müzikaliteye sahiptir. Çoğunlukla anonimdir ancak saz şairleri tarafından belli olan, işte şairi belli olan türkülerimiz de vardır ve bunun haricinde saz şairlerinin söylemiş olduğu türküler de zamanla toplum tarafından benimsenip anonimleşme eğilimine de girdiklerini unutmayacağız kıymetli öğrencilerim. Türkü söylemeye halk arasında türkü yakmak denilmektedir kıymetli öğrencilerim ve biçim ve yapı özelliklerine bakalım. Genellikle hece ölçüsünün 7'li, 8'li ve 11'li kalıplarıyla söylenir. Türküler kıtalar halinde düzenlenmiştir ve burada birkaç tane türküyle ilgili kavramımız var, edebi terimimiz var. Bakalım nelermiş? Bent terimi. Asıl sözlerin bulunduğu bölüme biz bent adını verirken nakarat kısmı da bağlama veya kavuştak adlarıyla da karşımıza çıkabiliyor. Nakarat ne demek? Nakarat bentleri birbirine bağlar ve her türküde kavuştak olmaya, yani nakarat olmayabilir diyeceğiz kıymetli öğrencilerim. Bir yörede söylenen türkü başka bir yöreye geçtiğinde şekil ve icra bakımından değişiklik de gösterebiliyor. Adı üstünde türkü sözlü olarak da biz hani yazılı şekilleri olabildiği gibi sözlü olarak da aktarım sağlandığı için bazı yörelerde farklı şekilde karşımıza çıkabiliyor kıymetli öğrencim. O sözlü aktarımda değişikliğe uğrayabiliyor. Şimdi türkülerin sınıflandırmasına bir bakalım. Ezgilerine göre türküler, kırık havalar yani usullü ezgiler. Bakalım nelermiş? Zeybek, horon, halay, oyun havası, karşılama, ağırlama, teke zortlatması gibi biz kırık havaları sayabiliriz. Uzun havalar arasında ise usulsüz ezgiler, barak, bozlak, gurbet havası, yas havası gibi sınıflandırma yapabiliyoruz kıymetli öğrencilerim. Şimdi konularına göre bakacak olursak tabiat üzerine türküler, aşk türküleri, kahramanlık türküleri, askerlik türküleri, tören türküleri, iş türküleri, acıklı olaylara dair türküler, güldürücü türküler, karşılıklı söylenen türküler, oyun türküleri şeklinde konularına göre de sınıflandırıyoruz ve yapılarına göre mani kıtalarından kurulu türküler var. Aynı konudaki manilerin sıralanarak ezgiyle söylenmesiyle oluşur. Dörtlüklerle kurulu türküler, dörtlüklerden oluşan çoğunlukla anonim özellik taşıyan da türküler yapılarına göre türküler şeklinde sınıflandırıyoruz. Şimdi bir genel özelliklerine maddeler halinde inceleyelim. Konu çeşitliliği geniştir. Aşk, ayrılık, ölüm, tabiat, kahramanlık ve güzellik başlıca temalarıdır. Konu çeşitliliği konusunda özellikle çok çeşitli olduğunu söyleyebiliriz. Genellikle hecenin 7'li, 8'li ve 11'li kalıplarıyla yazıldığını söylenmiştik. Dörder mısralık bentlerden oluşuyor. Yani dörtlükler şeklinde sıralanıyor. Bazı türküler koşma biçiminde de yazılabiliyor. Bentlerin sonunda tekrarlanan dizeler vardır. Bunlara biz nakarat, diğer adıyla bağlama, diğer adıyla kavuştak adlarını vermekteyiz. Edebi terimlerini yani diğer adlarını da bilmemizde fayda var. Kavuştakların ölçüsü kimi zaman bendin ölçüsünden farklı olabiliyor. Ama bak ne diyor burada? Kimi zaman diyor. Yani her zaman değil.
Türküler ait oldukları yörelere göre adlandırılabilir ve aynı zamanda çoğunlukla anonimdir. Ancak anonim olmayan, söyleyeni belli olan, bilinen türküler de vardır kıymetli öğrencilerim. Devam ettik, şimdi bir türkü örneğimiz var. Çarşambayı sel aldı, bir yar sevdim el aldı. Keşke sevmez olaydım, elim koynumda kaldı. Oy neymiş neymiş, kaderim böyleymiş. Gizli sevda çekmesi ateşten gömlek imiş. Çarşamba yollarında, kelepçe kollarımda. Allah canımı alsın o yarın kollarında. Oy neymiş neymiş, kaderim böyleymiş. Gizli sevda çekmesi ateşten gömlek imiş. Kıymetli öğrencilerim, işte buralara biz bent adını verirken bu bentleri birbirine bağlayan kısımlara ise biz kavuştak, diğer adıyla bağlama ve diğer adıyla onu da şuraya yazalım, nakarat adını veriyoruz kıymetli öğrencim. Nakarat, kavuştak veya bağlama işte bentleri birbirine bağlama görevini üstleniyor kıymetli öğrencilerim. Devam ettik ve ağıta geçtik. Evet, ağıt hem anonim hem halk edebiyatı hem de aşık edebiyatı içerisinde görülen bir nazım biçimidir. Genellikle bir ölüm olayı veya toplumu derinden etkileyen üzüntü verici durumlar üzerine söylenen ezgili halk türküleridir kıymetli öğrencilerim. Peki ifade ettiği duygular nelerdir? Ölüm, hastalık, doğal afet gibi çaresizlikler karşısında hissedilen korku, üzüntü, acı veya isyan duygularını dile getiren biz bir tür olarak görüyoruz. Biçim ve söyleniş özelliklerine bakacak olursak ağıtlar çoğunlukla uzun hava ya da kırık hava ezgileriyle söyleniyor ve ağıt söyleme geleneğine aynı türkü yakmakta olduğu gibi ağıt yakma ifadesi kullanılıyor ve bu şiirleri söyleyen kişilere ise ağıtçı adı veriliyor. Ölçü ve uyak düzeni genellikle türkülerle benzer şekilde karşımıza çıkıyor. Aynı türkülerde olduğu gibi 7'li, 8'li ve 11'li, 10'lu hece kalıpları kullanılır. En yaygın olanı ise 8'li hece ölçüsüdür kıymetli öğrencilerim. Devam ettik. Tarihi bağlama bakacak olursak İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı'nda ağıtın karşılığı sagu olarak karşımıza çıkarken divan edebiyatında ise mersiye olarak karşımıza çıkıyor. Bak ne diyor? İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı'nda diyor. Demek ki ağıtlar çok köklü bir geçmişe sahip kıymetli öğrencilerim ve İslamiyet öncesinde sagu dendiğini, divan edebiyatında ise mersiye dendiğini unutmayacağız kıymetli öğrencilerim. Burası önemli. Sınavlarda soru olarak karşımıza çıkabiliyor. Türkülerde ağıt geleneği oldukça köklüdür ve Anadolu'nun hemen her bölgesinde görüldüğünde unutmayacağız kıymetli öğrencilerim. Bir tane ağıt örneğimiz var. Evimizin önünden söğüt söküldü, ihtiyar babamın beli büküldü. Sırma saçlar tenişire döküldü. Vuruldum anam vuruldum, bir sur ver bana. İçmeden ölürsem dert olur bana. Bakın ne yaptı? Kıymetli öğrencim burada bir üzüntü, bir acıyı dile getirmiş oldu. Ağıtlarda böyle işte bir korku, üzüntü, acı ve çaresizlik durumları üzerine söylenen türküye benzer bir biçimde yazılan 7'li veya 8'li veya 11'li hece ölçüsü, genellikle 8'li hece ölçüsüyle yazılan bir tür olarak karşımıza çıkıyor. Kıymetli öğrencilerim, aynı zamanda konu çeşitliliği bakımından bakarsak burada biz ağıtlarla ilgili ölüm görüyoruz. Ölüm haricinde böyle bir felaket, doğal afet olursa yine bir çaresizlik üzerine yazıldığını görmekteyiz. Ağıtlarla ilgili aynı zamanda hece ölçüsüyle yazıldığını unutmayacağız ve kıymetli öğrencim İslamiyet öncesinde sagu dendiğini, divan edebiyatında mersiye dendiğini unutmayacağız. Çok fazla gördüğünüz üzere bir madde yok ağıtla ilgili. Kolay yapılabilir, öğrenilebilir. O yüzden hızlı bir şekilde işliyoruz ve diğer içeriklerimizde görüşmek üzere diliyorum.